Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet, anneme PKX'de öğretecektim. Ama onu yarın yapacağım. Ve yapmamı istiyorsanız da lütfen alt taraftan like tuşuna basın. Elim çok büyük ya, <laughs> gözükmüyor. Neyse. Bakalım arkadaşlık yerine. Bu arada az önce Maya çevrimciydi. Aha. Ni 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 ni. Bu kim diye sorarsınız Duru. Evet, birisini gizlice takip etmek istiyorum. Ali Ara'yı takip edeceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben de kendime isim... Evet. Benim en sevdiğim petlerden biri. Neredeyse en sevdiğim. Sürekli ders çalışıyor. Evet, bakımlı köpeğim var. Arkadaşlar bu arada takas hesabı açtım. Ona da bakabilirsiniz. Evet, numarasını ben de bilmiyorum. Hem de değerli petlerim var. Buna bakımlı köpeğim yokken Miray başkasına vermişti. Ben de arkadaşlar bunu almak isteyenler yani çekiliş için de olabilir. Kanalıma abone olsun. Ay ben niye petlerimi gösteriyorum? Aa doğru. Şey alayım. Kız bir pet alayım. Kız nerede nerede nerede? Cuma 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 cumartesi, bir dakika. Ay video bitti, bitecek ya. Allah Allah. <laughs> Aa, yün çiçek. Merhaba. Merhaba. Çocuk senin sesin niye böyle oldu? Bilmiyorum. Evet, şimdi Ali Ara'ya gidebiliriz. Ne yapacağız ya bugün? <sighs> Allah'ım yarabbim. Ali Ara'yı gizlice takip edeceğiz. Bu arada bu benim arkadaşımın bir arkadaşıydı. Gerçek hayatta bir arkadaş değil. Ha tamam. Aferin be. <laughs> Çok mutluyum. Çünkü size video çekiyorum. Aa arkadaşlar buradaymış. Ali Ara nerede be? Niloş ne? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi arayalım bakalım. Bu arada bir şeyler çeviriyor olabilir. Ali Ara kız olmuş. Bakayım. Yok. Hala erkek. Ve bu bir şey yapmıyor arkadaşlar. Orada böyle böyle duruyor. Başka bir şey yapmıyor. Kim takip edeyim? Defne ne olmuş?
Evet arkadaşlar. Benim olmaz olsun. Bunun videosunu izleyin. Abone olun şu kıza. Tatlış ya, tatlış ya. <laughs> Allah, ışığı yaktım galiba. Aynen ışığı yakmış. Ayağımla yaktım ben bu ışığı. Evet, ben deli miyim Allah aşkına. Evet arkadaşlar, gidelim. Bir dakika, ben kendimi erkeğe çevireceğim. Gün Çiçek niye konuşmuyor? Ha, ben dilimi yuttum da. Sen Beyza mısın? Yo. Ne? <laughs> Yo. Ne? Ya yo diyorum, anlasana çocuk. Heh, sadık dostum ne? <laughs> Evet arkadaşlar. Oo. <laughs> Yumurtalarımın 4 tanesi açık. Ben bunları video için saklıyordum. Evet, açıyorum. Ne çıkacak? Efsanevi mi? Evet arkadaşlar, efsanevi. Bu ne Allah aşkına? Korkuttum mu sizi? Bu arada yün çiçek gitti. Aa, başlayacağım ama Sultan Papağan'ına da ya. Su aygır. Aygır çıktı arkadaşlar. <laughs> Ornitorenk ne be? Allah Allah. Neyse, bundan neşeli çıkıyor galiba, bilmiyorum. Ay, ben niye yün çiçeği almadım? Merhaba yün çiçek yeniden. Niye beni sattın? Seni satmadım. Şu kız da şey gibi Jenny ile arkadaş edinmeye çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar şu kız. Bakın şu arkamdaki kız Jenny ile arkadaş olmaya çalışıyor. Dıt. Aligator. <laughs> Evet arkadaşlar. Ey. Elim kolum titriyor bismillahirrahmanirrahim. <sighs> Ben ne yapacağım? Ha, bu arada size yeni tuttuğum balıkları göstereyim. Ve yeni balıkları göstereyim ayrıca. Bakın. Ahtapot var. Deniz yıldızı var. Palyaço balığı var. Loyi moyi bir şey balığı var. Bakın çikolata balığını düzeltmişler arkadaşlar. Bu radyoaktif balıktı. Bir dakika, benim radyoaktif balığım yok. Arkadaşlar bir dakika. Radyoaktif balığımı kaybettim. Yo, burada. Benim diğer balıklarım nerede ya? Benim diğer balıklarım nerede? Görebilen var mı? Yoksa ben mi körüm? Ha, buradalar. Lambuka tuttum. Bir tane deli gibi kocaman, kafamdan daha büyük. Evet, Fenerbahçe en sevmediğim takım. <laughs> Evet Yün Çiçek. Sen nesin be? Konuş. Kedi.
Ya ben yünüm. Bir de çiçeğim ya. Allah Allah. Benim ne çıkarmamı bekliyorsun? Popomdan gökkuşağı çıkıyor zaten. O benim ayaklarımdan çıkıyor. He. Evet arkadaşlar, Fire Kit'i mi? Neyse işte ona girelim. <laughs> Boş ver. Boş ver kele oğlum. Bir dakika şey yapacağım. Uçmayı alayım. Arkadaşlar sizce bunu mu? Bunu <laughs> kullanayım. Lenacık. Ben buna niye Lenacık diyorum? Küçük bir balık varmış gökyüzünde yüzüyormuş. Fış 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 fış, kim benim videomu izliyor? Neden benim videomu izliyor? Oha vallahi yaptım. Neyse arkadaşlar birazcık hızlı olmalıyız. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Diri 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 bilim Allah. Evet sonra çıkıyoruz. Sonra şey yapıyoruz. Sonra geriden giriyoruz. Evet arkadaşlar ben bunu 1000 kere denedim ve olmadı. Şu an ben niye videoda yapıyorum her zaman? Ve tek de oldu bu sefer. Evet arkadaşlar, ben niye arkadaşlar ben <laughs> buraya dıt efekti gel. Dıt derken benim ya aha vallahi yaptım. Merhabalar efendim, merhabalar merhabalar merhabalar. Cool head gedok ne? Cool ha, funny head gedok. Headge ne demek? Allah'ım gitti ya. Yün çiçek. Yün çiçek beni duyuyor musun aşkım? <laughs> Evet arkadaşlar. Evet. Aleys. Aley. <laughs> Evet. <laughs> Gidelim. Aha. Ah, aha aha. Kissy face. Ya ben çok şanslıyım ya. <laughs> Ya siz kimsiniz be? Yürüyün gidin. Allah Allah. Ben size onu şey yaparken başka alev arayacağım. Alev gibi alev. Alev zaten. Allah bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 onu bulana kadar. Koş koş koş. Ah, aha. Ah, aha, aha. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Yardım edin. Vallahi yardım edin. Allah rızası için yardım. <laughs> Bir dakika, o beni orada nasıl yakaladı? Vallahi bismillah, ne oldu bana? Bakın. Çıkacağım illa değil mi?
Arkadaşlar, biz bugün okula geç kal... Ne diyor ya bu? Evet. Sen koyayım mı? Koy ya. En iyisi beni koyman. Sepetteki diğer kişilerle konuşmak daha iyi. Bismillah. Ya yine oyna. Oyundan çık be. <laughs> Yalnız benim burada en güzel, en sevdiğim. Dı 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 dı. 50 ton. Burada Simsim oynamamı yeniden istiyorsanız bu kanala abone olacaksın. Burada sizi zorlamıyorum. Arkadaşlar, birazdan video kapanırsa sakın beni suçlamayın. Linçi yağdırmayın. Evet. Bana şundan ver. Bana bundan ver. Bana bundan ver. Bana hepsinden ver ne olur. Lütfen.